Herkese merhabalar. İnfo Yatırım e-şube üzerinden halka arza nasıl giriş yapacağımızı şimdi size ekran videosu ile anlatacağız. Öncelikle İnfo Yatırım hesabınıza giriş yaptıktan sonra sol taraftaki halka arz butonunu tıklıyoruz. Hemen altında talep girişi tıklıyoruz. Buradan da sağ taraftaki kesin talep. Ardından açılan sayfamızda talep adedimizi buraya yazıyoruz. Ben elli olarak yazacağım. Bu durumda elliyi on yedi ile çarptığımızda sekiz yüz elli T L bir tahsil tutarı oluşuyor. Emirleri tavan fiyattan girmek önemli. Çünkü düşük fiyattan girildiğinde halka arz talebinizin karşılanmama riski var. Bu yüzden de on yedi olarak burada görüyoruz. Bedel iadesini talebe dönüştür tikini aktif edersek eğer, halka arz fiyatı on yedi değil de on altıdan belirlendiğini varsayarsak sekiz yüz elli T L ayırdığım tahsil tutarı ile elli adet alım yapabiliyorken sekiz yüz elli bölü on altı yaptığımızda adet sayımız elli üçe çıkacaktır. Eğer aktif etmezsek de halka arz fiyatı her ne olursa olsun adet bazında alım yapmış olacaksınız.
Ben bedel iadesini talebe dönüştür tikini aktif olarak devam edeceğim.
Alttaki kutucukları da işaretledikten sonra kesin talep yap diyorum. Kesin talebi onayla. Talep izleme sayfasından da talebimi izleyebiliyorum.